Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Hypixel Rush V2 gelmiş. Hadi bakalım başlıyoruz. Let's go. Oyunumuz başladı. Yanımda aha da bu var. Yanımda aha şundan var. Yanımda aha bundan var. <laughs> Base'imizi kapla ha. Aa bir dakika dur dur dur. Şundan alalım, şundan alalım, şundan alalım. Gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Yan taraftaki komşuyu bitirmemiz lazım bu arada. Emerald'lar falan base'e çıkıyor. Rush V2 olduğunu unuttum ben hemen. Şöyle bir God Bridge modunu açayım hemen. Hop hop şöyle gel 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 gel. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Ne oldu, böyle oldu. Ne oldu? Şöyle geldik, böyle geldik, böyle geldik. Abo bir tane daha vurdum ben adama. Ne oldu? Adam burada. Takım arkadaşı da şurada. Bunu ben aldım. Sen geri kalanları halledersin. Şunu aldım, şunu aldım. Ben hallediyorum. Hop bunu da aldım. Hadi gel buradan hemen dalıyoruz içeriye. İçeriye dalıyoruz kardeşim. Ne oldu ya? Ne oldu, buradayım. Hayırdır ne oldu? Hayırdır ne oldu? Dur vurma vurma vurma. Dur dur dur. <laughs> Dur dur dur. Yay, aldık adamı, çok güzel. Nereye gidiyorsun dayı? Oraya atarsan ben de atarım yalnız. Oraya atarsan ben de atarım. Haberin olsun yani. Kardeşler hadi bakalım merkeze falan gitsek mi? Gidelim mi? Gidelim. Siz de bu arada like, abone, bildirim, muhteşem üçlü falan yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Muhteşem üçlü önemli. Neden? Çünkü arkadaşlar muhteşem üçlü dediğin zaman like, abone, bildirim geldi mi, yorum geldi mi etkileşim artar. Yani bunlar önemli şeyler. Bunlar video için çok önemli şeyler. Çok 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 çok. Koruma ikiler geliyor. Vay vay, takıma bak. Takıma gel. Takıma gel ya. Şu takıma bir bak ya. Şu Hakan Akçam'ın bizim takım için çalışmasına bir bak. Çalışıyor ya adam. Adam çalışıyor ya. Helal. Sana buradan koruma 3'ü verdim. Tamam mı? Biz de böyle delikanlıyız kardeşim. Yani şimdi takım arkadaşımıza koruma 3'ü hemen uzaklardan veriyoruz yani. Evet biz de böyleyiz. Evet biz de böyleyiz kardeşim. Sen Hakan'a atar mı yapıyorsun sen? Bizim Hakan'ı mı düşürdün sen? Gel. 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 Gel bakayım gel. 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 Nereye gidiyorsun? Düştün. Böyle olmaz ki. Böyle olmaz yani. Bu şekilde olmamalıydı bence. Şuraya. Of ben ne güzel isabetli bir oyuncuyum ya böyle. Abo bir koruma dördünü alırım Hakan'cığım. Bak adamlar kırıldı ha. Bakayım kayıtta mıyım? Kayıttayım. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen 3, akşam 8. 2 tane canlı yayın. Aa ne kadar da güzel ateş topu atıyoruz ya. Evet. Ne kadar da güzel ateş topu atıyoruz. Blue Team Eliminated. Çok güzel. Şimdi burada sadece iksirler pahalı. Geri kalan her şey çok ucuz burada. Diamond falan filan bayağı hızlı çıkıyor. Emerald falan hızlı çıkıyor. Onu baştan söyleyeyim. God Bridge modu açık kalmış. Şöyle otomatik bir şekilde yapsın. Ay ay düşüyordum. Benle beraber operation yapmak ister misin? İster ister. Niye istemezsin ya yani abisi? Niye istemezsin ya? Aa merhabalar. Merhabalar. Aa canım gitmiyor. Hakan bizi mükemmel yaptı ya. Gel. Gel ben gel. Gel ben gel. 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 Gel.
Gel bakayım gel. Ne yapıyorsun öyle girme, dur ben de geliyorum dur. <laughs> Öyle mi geldin, dur geliyorum. Dur bekle geliyorum. Blokların içerisinde kalma ha. Sakın kalma blokların içerisinde. Merhabalar. Hakan'a mı dalıyorsunuz siz? Bizim takım arkadaşıma mı dalıyorsunuz siz he? Tamam adam ben alıyorum, sen de şeye dal. Tamam bedi bende o zaman. Bir karar ver, hangisi sende? Bed mi bende, sen mi? Kim? Ay bir dakika dur. Ben keserim o zaman. Şuradan dalıyorum. Selamlar. Bizi mi kesmeye çalışıyorsunuz ya? O bir hayal galiba ya. Evet. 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 Aa, mükemmel. 11 kill 2 bed benden. Ve gerçekten de hem liderlik hem de win. Kaç dakika olmuş video? 9 dakika olmuş. Olmaz, 9 dakika olmaz. Bir part daha giriyoruz. Oyun başladı. Burada koruma keskinlik olmak çok kolay. Yan tarafta zaten adamımız var hemen bir tane. Hoppa, hemen bir de buradan şeye doğru gideceğiz. Şimdi hemen komşumuza doğru gideceğiz. Komşu ne yapıyor? Aha komşu. Oo komşu kardeşler. Nasılsınız ya? Dur bir dakika. Komşu kardeşler şöyle yapsam, şöyle yapsam. Ondan sonra şöyle gelsem. Bunları da buraya bıraksam. Buradan da bir Godbridge modunu açsam. Vay vay. Oo kardeşim Godbridge yapmayı öğrenmişsin ya. Vay. Mükemmel ya. Godbridge yapmayı öğrenmiş. Dur önümü niye kapatıyorsun? <laughs> Dur dur ne yapıyorsun? Öyle hemen bir dakika dur. Ben o zaman şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Nasıl korudum ama seni? Nasıl korudum ama seni? İşte böyle. Bize mi gidiyorsun? Aşağı atladım ben. Tamamdır. Ya. Ya o aşağı atlayan bayıldı. Bize doğru gidiyordu bu arada. Son anda tutacaktım da kendiliğinden düştü. Yapacak bir şey yok. Kendiliğinden düştü. Biz de böyleyiz. Biz de böyleyiz. Aldın mı orayı? Alamadın mı? Niye alamadın? <laughs> Tamam orayı sen alırsın. Tamam mı? Ben bize bir koruma yapmaya gidiyorum. Ben bize bir koruma yapmaya gidiyorum derken griler mi almış burayı? Neden? Neden ki? Neden aldınız griler burayı? Oo çok iyi oldu. Tamamdır o zaman ben 10 saniye daha beklerim. Koruma kaç yaparım? Koruma 2 yaparım direktman. Aa grilere bak, ne kadar da merkeze gitmeye meraklı bir takımsınız ya gerçekten. Neden bu kadar çok merkeze gidiyorsunuz? Ben bile bu kadar çok merkeze gitmiyorum ya. Size ne oluyor? Aa. Aa. Ben bile bu kadar merkezde değilim ya. Ne oldu ya öyle, bir dakika dur. Aa. Merhabalar. Merhaba, hoş geldin mi? Niye bu kadar şey neydi bunun ismi? Spam protection. Heh. O niye o kadar fazla var ya? Çok fazla olmasın o spam protection. Lütfen rica ediyorum. Ne kadar da güzel geldiniz ya o şekilde. Aa, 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 ne kadar da zümrütler nerede? Bir yere bırakmış zümrütleri. Yani bunun bir başka bir açıklaması olamaz. Bir yere zümrütleri bırakmış. %100 bir yere zümrütleri bırakmış bu arada. Hadi gidelim adamın bıraktığı zümrütleri bir yerde bulalım. Nereye bırakmış olabilir? Buraya bir yere bırakmış olabilir mi? Şuranın arkası olabilir mi? Buranın arkası olabilir mi? Buranın arkası olabilir mi? Yok, buranın arkası olamaz.
Nereye bırakmış ki bu? Oho kardeşim. Oho böyle olmaz. Koruma 2 yaptım ben. Hakan da orada bir tane takımı kırdı. Ben de buradan bir gitsem. Şöyle bir God Bridge yapsam. Bir takım daha kırsam. Ay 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 ay. Çok da güzel oldu. Biz kırılmayalım ha. Dikkatli ol. Aa merhabalar. Hoş geldin mi ben? Nereye geldim ben? Size geldim, görmüyor musun? Ya arkadaşım siz diğer malzemeleri alırken, şuradaki malzemeleri alırken niye hiç envanterinize tutmuyorsunuz? Sürekli başkasına mı gidiyor? Ben mi alamıyorum? Ne oldu? Ben hiç anlamadım ki bir şey. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Nereye gidiyorsun? 4 tane aldım. 4 tane de ondan aldım. Dur bakayım. Bir dakika, birisi geliyor. Gelmesen mi acaba? Yani gelmesek daha mı iyi olur acaba? Yani tam tam bilemedim de. O yüzden. Tepeme mi atlayacaksınız? Ne yapacaksınız? Ağacın orada ne yapıyorsunuz abicim? Yuva mı yapıyorsunuz ağacın oraya? Değişik galiba, birazcık değişik. TNT alıyorum ben ya. Birazcık da TNT alıyorum. Ateş topu da aldım. Bunlardan da aldım. Bize keskinlik de bastım. Koruma 3 Hakan'da artık. Koruma 3 basıldı mı? Basılmamış. Korumaları, keskinlikleri ben basıyorum. Vallahi Hakan da iyi yere dükkan açtı ha. Bedavadan maç kazanıyor Hakan da. Oh vallahi ne güzel ya. Oh bu ne güzel ya böyle. Erşen abim taşısın ya. Adama diyoruz ki <laughs> çok rahatım vallahi diyor. Yoksa böyle bedavadan oynanmaz yani. Bu kadar da bedavadan oynanmaz, evet. Ne yaptın? 8 tane. Ne yok, o 8 tane bir şeymiş. Biri geliyor diyor. Gelmesin. Yani geliyorsa da sen tut. Bak ne yapacağım biliyor musun? Bak ben buradan sana ne vereceğim bak. İyi izle şimdi. Ben buradan sana bir heal pull veriyorum. Trap veriyorum. Tamam. Mükemmel bak, artık rahatsın. Bence. Aa merhabalar, nasılsınız acaba? Şu anda nasıl oldunuz siz acaba şu anda? Şu anda nasılsınız? Şu anda nasılsınız? Evet. Aa. Aa evet. Öyle gelme üstüme. Yani geleceksen gel. Oho ustam bir dakika dur. Ustam selamlar. Şöyle bir merhabalaşsak mı acaba? Turkuazlar da koruma 4 basıyor bu arada. Onu sezdim. Rush V2 modunda çok fazla Ender Pearl alan olur. Çünkü ucuz. Yani 2 yani. Base'de Emerald'lar da çıkıyor zaten. Hakan artık base'de rahat. Heal pool'u falan da var. Aqualar da kırıldı. Aqualar da kırıldı. Evet. Ben de şuradan neyi basayım? Şundan basayım. Ben de ne yapayım şimdi? O arkadaşlara bir gitsem mi diyorum. Gitsem mi? Bir dakika dur. 5 tane pearl falan var. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız beyefendi? Koruma kaç oldunuz acaba siz? Şöyle bir vurayım. Bu koruma 4 değil bu. Bunlar koruma 4 olamaz. Bunlar koruma 4 değil de sıkıntı yani böyle koruma 4 olmadan da böyle vurabilmeleri. Şöyle tutunsam bence mükemmel olur.
Evet. Şöyle bir tane daha gelin vurayım. Şöyle bir aradan alabilir miyim bir tanenizi? Bir tanenizi aranızdan alabilir miyim şöyle? Aradan bir tanenizi alır mıyım? Alırsam diğerinizi de alırım. Alırsam diğerinizi de alırım. Aldım. Base'e geliyorum hemen. Hemen base'e geliyorum. Hemen geliyorum base'e. Evet. Golem molem almasam buna zaten kaçıyor herif yani. Golemle molemle işimiz olmasın. Bol bol pearl al Hakan'cığım. Bu adam şey böyle uzatacak. 2 dakika sonra bed gone bu arada yani. Bed gidiyor. Haberin olsun. Çünkü oyunun hızlandırılmış bir oyun olduğu için Rush V2 çabuk gidiyor bedler. Ejderhalara kadar kaldık. Umarım mutlusundur. Kaça kaça oynuyorsun ya. Ben bunların ejderhalarına birazcık sıksam mı acaba? Hey ejderha abi dur. Aman diyeyim ejderha abi dur. Ejderha abi dur. Ne geliyorsun ne geliyorsun? Görüşürüz. Ah değmedi. Şuna vursana birkaç tane. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Aha vurdum. Tamamdır geliyor. Burada burada burada. Oo tutturdum. Tutturdum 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 tutturdum. Yürü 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 yürü. Wow wow. Tuttur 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 tuttur. Yes ben tutundum. Abi sen düştün mü gerçekten? Böyle bir gidelim. Hop böyle yapalım. Hop böyle yapalım. Hop böyle yapalım. Hop böyle yapalım. Yes arkamda mı geliyorsun? Gel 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 buyur buyur. Gel buyur buyur buyur. Gel buyur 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 buyur. Oyunu ben de finalize ederim böyle işte. Oyunu ben de böyle finalize ederim. Aha victory! Havada kazandık. Havada kazandık gördün mü? Havada kazandık. Yes! İşte bu. Oy, tarihi win. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.